Konuşmasında sizi itham etti ve sizi suçladı.
Evet.
Hiç kendisiyle temas etmiş miydiniz o ana kadar, o andan sonra?
Tabii o ana kadar elimizdeki bütün bilgileri verdik. İçişleri Bakanımıza olsun, valimize olsun. Yani 4 saat boyunca sadece gergindi, odaya girip çıkıyordu. Bazı yetkilileri çağırıyordu. Bizim duymayacağımız şekilde onlarla bir şeyler konuşuyordu. Sonra çıkıp o gün açıklama yaptılar. Biz de bekliyorduk. İçişleri Bakanı açıklama yaptı, ağzımı açıp bir şey söyledim mi? İnceleyeceğiz tüm yönleriyle dedi. Tabii ki hakkıdır. Doğrudur. Sağlık Bakanı bir şeyler söyledi. Bir şey dedik mi? Ama çıktı. Tamamen kendi ve yetki sorumluluğu altında olan bu yapıyla ilgili, bu otelle ilgili çıkan yangından dolayı sorumluluktan kaçmak için utanmaz bir şekilde bize iftirada bulundu. Hazmedemediğim bu. Bakın İsmail Bey, beni siz tanıyorsunuz. Türkiye'de tanıyor. Ben koltuk uğruna yalan söyleyecek bir adam değilim. Çıkarım derim ki eğer burada hatalı bir işlem yapmışsak ya kamuoyundan özür diliyorum. Burada arkadaşlarımız hata yapmış, bu sorumluluğu ben alıyorum, görevimden de istifa ediyorum derim. Böyle bir şey olsa vallahi de derim, billahi derim.
Yani sorumlu ben olsam ben istifa ederim diyorsun.
Kesinlikle ederim. Bakın açık çağrıda bulunuyorum Sayın Bakan'a. İstediği kanalda A Haber mi daha yandaş, hangisi daha yandaşsa çıksın benimle canlı yayına, belgeleriyle, bilgileriyle, danışmanlarıyla o masadan ikimizden biri istifa etmiş olarak kalkarız. Ve bu Sayın Bakan olur. Sayın Cumhurbaşkanı'na da sesleniyorum. Anlatacağım belgeler de var. Maalesef bu Sayın Bakan yanlış yönlendiriliyor, yanlış yönlendirilmek isteniyor ve yalan söylüyor. Lütfen bu bakanla çalışmaya devam etmeyin.
Yanlış yönlendiren kim?
Bürokratları isimlerini de vereceğim.
Az önce dediniz ki bu otel Sayın Bakan'ın şahsi turizm şirketinin en çok kullandığı ya da...
Bürokratları. Tamam şimdi ETS Tur kimin?
ETS Tur düzenliyor.
Sayın Bakan onu söyledim.
Sayın Bakan'ın. Peki Gazella ve Grand Kartal diye, yani şu anda kaldırmış, yolda gelirken baktım Grand Kartal. Gazella ve Grand Kartal'a son birkaç yıl içinde bakan, 6 yıldır bakan yaklaşık kaç tane ETS yolcusu gelmiş? Soruyorum. İkisinin de sahibi, Gazella'nın sahibi de bu Halit Güner. Öbür, bu Grand Kartal'ın yanan otelinde.
Halit Ergül mü?
Ergül.
Ergül.
Ya yorgunluktan kusura bakmayın, isim karışıklığı olabiliyor. Dün başka bir Halit abimizin ismini zikretmişiz. Çok üzüldüm ona da.
Bu otelde yangın merdiveni var mı?